Kerim Bey.
Hocam.
Merhaba. Bir hukukçu olarak sizi basından takip ediyorum. Elini sıkmak istedim.
Pardon siz...
Profesör Yusuf Yıldırım.
Ha, televizyondan. Um, doğru, kusura bakmayın. Biraz kafam karışık da şey yapamadım.
Hiç önemli değil. Bu memleketin sizin gibi polislere ihtiyacı var. Adalet sistemi biz hukukçulardan, yargıçlardan, savcılardan önce sizinle başlıyor. Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz hocam. Buyurun lütfen.
Teşekkürler. Merhaba Ahmet. Şu baba yiğit polis kötü bir haber aldı galiba.
Maalesef.
Çok genç insanlar bunlar Ahmet. Üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum.
Değerleri çok yüksek. Acil olarak ameliyata almam gerekiyor ama görev nedeniyle direniyor.
O yüzden baba yiğit işte.
Öyle.
Yazık. Çok yazık.
Eğer ameliyata girersem Barca'ya bir şey olur.
Ona bir şey olursa kendini asla affetmezsin. Doktor ölürsün dedi. Eğer bunu bile bile kendini ölüme sürüklersen ben de seni asla affetmem. Kaan'ı babasız bıraktığın için.
Yağmur işte bunu yapma. Yapma bunu.
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Aklını başına topla.
Ya sakat kalırsam?
Ya ölürsen?
Felç kalırsam?
Ölmek daha mı iyi?
Bilmiyorum. Belki de.
İstersen bunu bir de Kaan'a soralım. Ölü bir baba mı ister yoksa onunla konuşabilen, onun büyüdüğünü görebilen bir baba mı?
Yapma bunu ya, yapma ya.
Sana bunu yapmam için beni yanında getirdin.
Peki Barca'ya ne olacak?
Bulacaklar onu.
Bulamazlarsa?
Ya sen de bulamazsan ve ikiniz de ölürseniz?
Bak düşüneceğim, tamam mı? Tamam mı? Kafayı yemek üzereyim zaten. O yüzden düşünmem lazım.
Tamam. Tamam düşün. Gel bizde kal bu gece, Kaan'ı gör.
Ben doktorla konuşacağım, tamam mı? Ama yarın değilse bile öbür gün.
Cevat Bey, Nevin Akyıldız.
Aramanızı bekliyordum.
Böyle bir riski neden alıyoruz? Patron talimatı olmadan birbirimizle iletişim halinde olmamız hayrımıza olmayacaktır.
Patron umursamadı ama ikimizin de umursadığı ortak bir konumuz var bence. M K C'nin el koyduğu altınlar.
Düşündüğüm şeyi teklif etmeyeceksiniz herhalde.
Birbirimize numara yapmayalım. Bunu teklif edeceğimi tahmin ettiğiniz için beni aradınız.
Patrondan gizli sizinle böyle bir işbirliğine girmem.
Ben size teklifimi yapayım, siz düşünün. Emniyete konan kuşlarınız var. M K C'nin altınları nereye sakladığını öğrenin. Operasyonel gücümle ben gider alırım. Milyonlarca doları paylaşırız.
Cevat Bey.
Şu anda bir cevap vermeyin. Bir sonraki toplantıya kadar bekleyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.